Selam arkadaşlar. Akasya Durağı adlı komedi dizisinde canlandırdığı çaycı Ali Kemal karakteriyle tanınan oyuncu Ateş Fatih Uçan sosyal medya hesabından eşinin ayaklarını öptüğü gönderileri paylaşarak oldukça dikkat çekti. 2008-2012 yılları arasında yayınlanan Akasya Durağı dizisinde ünlü isimlerle birlikte rol alan Ateş Fatih Uçan'ın eşiyle olan romantik görüntüleri sosyal medya kullanıcıları arasında büyük ilgi uyandırdı. Şu anda 45 yaşında olan Ateş Fatih Uçan sık sık sosyal medya hesabında aşk dolu fotoğraflar ve notlar paylaşıyor. Uzun süredir evli olan Ateş Fatih Uçan, eşi Hülya Aksu'nun ayaklarını öptüğü bir fotoğrafı sosyal medya hesabında paylaştı. Aynı fotoğrafı eşi de kendi hesabında yayınladı ve altına "Bu ışık ikimize fazla" notunu düştü. Ateş Fatih Uçan'ın Instagram hesabında 37.7 bin takipçisi bulunmakta. Ve söz konusu fotoğrafın altına "Senin gibi bir kadının ayakları öpülür, ölürüm sana asil karım" notunu eklemeyi de unutmadım.